Sanat Kritik sunar. Yaz sıcağında bir esinti. Suat Derviş. İthaki Yayınları'nın katkılarıyla. Podcast görselleri için Mehmet Ali Kalacı'ya, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Editörler Seval Şahin ve Serdar Soydan. Funda Dörtkaş anlatıyor. Suat Derviş Edebiyatında Şehir ve Mekân.
Cevriye'nin biri onun yanında, diğeri de onun yanında bulunmadığı sıralarda iki apayrı, iki bambaşka hayatı vardı. Bu iki hayat birbiriyle hiç de iç içe değildi. En ufak şekilde biri diğerinin sınırını aşmıyor, muayyen ve kesin sınırlarla birbirinden ayrılıyorlardı. Cevriye hem onun yanında hem de sokakta aynı derecede samimiydi. Her iki tarafa da hüviyetini değiştirmek için kendini zorlayarak değil, gönlünden geldiği, başından geçtiği gibi yaşıyordu. Onun odasında olmadığı geceler yine köşe başlarında müşteri bekliyor, yine sarhoş sofralarında yaşa be fosforlu alkışları arasında çifte telli oynuyordu. Yine Galata'nın, Çeşme Meydanı'nın, Beyoğlu yan sokaklarının, Tophane'nin, Taşkışla, Gümüşsuyu, Yenişehir, Kurtuluş, Mecidiyeköy'ün biricik fosforlusu olarak kalıyordu. Suat Derviş'in bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ölene dek yazdığı öykülerinde, romanlarında, eleştiri yazılarında, yaptığı röportajlarda ve tefrikalarında kendine has bir edebiyat anlayışı, anlatı biçimi ve içeriği göze çarpar. Sosyalist gelenek, edebiyat tarihi ve kadınların tarihi açısından önemli bir yazardır. Eserlerinin her birinde dünyayı, hayatı, ilişkileri ve toplumsal hakikatleri anlattığı insan hikayelerinin odağına yerleştirir. Tek bir toplumsal sınıfı anlatmaz. Farklı toplumsal sınıfların arasındaki karşıtlıkları, karmaşıklıkları ve hayatın anlamını detaylandırır, çelişkileri ortaya koyar. Çelişkilerin, gerilimlerin ve çatışmaların bağlamını yalnızca görünür gerçekliklerin katı belirlenimciliğiyle de sarmalamaz. İnsana ait her duygunun hiyerarşisini gözden kaçırmaz ve ayrı bir vasıf kategorisi olarak anlatı dünyasına dahil eder. Kendini sorguladığı gibi eserlerinde yarattığı karakterleri yine o karakterlerin duygu, düşünce ve anlam dünyası içinde görür, fark eder ve sorgular.
Dışlayan değil, birden çok boyutuyla hiçbir zaman güvence altında olmayan insan ruhunu anlama çabasıdır bu. Zamanı, mekanı ve şehri de bu çabayla anlattığı hikayelere ekler. Edebi eserlerin kayda değer niteliklerinden biri, esere konu olan hikayenin ve o hikayeyi türeten, çoğaltan karakterlerin çehresini gösteren, ruhunu aynalayan, duygularını izah eden mekanların ve şehirlerin varlığıdır. Mekan ve şehir, kah bir karakterin anlatıya eklediği duygunun suretinden ibaret olur, kah kendi boşluğunu dolduran bir gerçeklik biçimi olarak belirir. Suat Derviş romanlarında mekan, büyük ölçüde şehirle ve şehirle kurulan ilişkinin, bağın birbirleri arasındaki mesafesinde yeniden biçimlendirilir. Her romanında ele aldığı konunun temsil edildiği geniş bir uzam olan mekan, aynı zamanda karakterlerin ve toplumsal yapının dünya ile kurduğu ilişkiyi, dikkat edilmediği müddetçe görülmeyen parçalarını birleştirir. Çünkü onun hikayelerinde şehir, aynı şehir olmasına rağmen içindekilere, yani üst sınıflara gösterdikleriyle davetkar, dışındakilere, yani alt sınıflara yaşattıklarıyla aldırmazdır. Gündelik hayatı çevreleyişiyle, romana konu olan olaylara ve durumlara ait detayları sunuş biçimiyle şehir sadece seyirlik bir mekan değildir. Hem bir anlam hem de bir imgedir. Karakterle arasındaki mesafe hikayenin devamlılığı için eşiktir. Şehir ve mekan, Suat Derviş romanlarında karakterlerin hayatına aynı olduğu kadar kuran, yıkan, içeren, dışlayan, gören, gösteren ikilikleriyle kendinden mesul bir varlıktır. Böylelikle anlatılana ilişkin detayları vermekle kalmaz. İnsanlardan, nesnelerden, olaylardan, duygulardan ibaret olanın dünya ile arasındaki ilişkiyi, sürekliliği ya da mesafeyi belirler. Göründüğü kadar betimleyendir. Gerçeğin ve gerçekliğin imgesi haline gelir. Öte yandan karakterlerin bakış açısını da belirler. Bu yanıyla toplumsal gerçekçi edebiyat anlayışı tarihi somutluk veçesiyle yakınlaşır. Çünkü şehir ve mekan özelinde toplumun iç yapısını ve dinamiğini derinleştirerek kavrar ve aynı zamanda okura kavratır. Dönemsel ayrımların nedenini somutlaştıran tarihsel toplumsal durumları da dikte etmeden işaretleyerek anlatır. Her romanında okurun iç dünyasına ve bakış açısına yönelik bıraktığı yorumlama boşlukları gerçekliğin belirleyicisi olmaktan ziyade aktaranı olduğunu göstermesi açısından da önemlidir. Gerçek dünyaya ilişkin somutlaştırma pratiğini esas özellikleri itibarıyla yoğunlaştırarak yansıtır.
İçerisi ve dışarısı ikilemini mekansal bağlamda kurduğu gerçeklikle anlatır. Şehre ve mekana Suat Derviş'in elinde tuttuğu aynadan bakmak bir anlamda Cevriye'nin karakolda kendini seyrettiği aynaya bakmakla eşdeğerdir. Aynanın simgesel ve imgesel niteliği, toplumsal hakikatlerin anlaşılmasına imkan veren neden-sonuç diyalektiğinin de bir boyutudur. İster şehrin, ister iç mekanların anlatımı olsun, bu hakikat roman karakterlerini olduğu kadar gündelik ve toplumsal hayatı da görünür ve anlaşılır kılar. Nasıl ki bir romanın dünyasının başlangıcı ve sonu, ki romanın içeriğini sağlayan sürecin başlangıcı ve sonuyla belirlenmiştir, kesin bir haritası çıkarılmış yol üzerindeki önemli dönüm noktaları haline gelir. Suat Derviş'in şehirle ve mekanla kurduğu ilişki de yarattığı karakterlerin yaşam deneyimlerinde, iç dünyalarında, ruhsal devinimlerinde benzer bir bakış açısıyla ifade olanağı bulur.